Arkadaşlar bir tane sorunumuz oldu. Telefon düştü. Bakayım. Annemin telefonu. Benim tablet var. Şimdi tutacak var ya motorlarda. Onu bakın arkadaşlar. Ey yağa bakın. Çok kötü ya. Bak şimdi bana göre. Şimdi çekiyor. Baba bak. Gördün mü şimdi? Daha. Takmıyor, öyle takmıyor da. Böyle daha. Şimdi kendime göre abi. Şimdi bu bana görelik. Motor kullanmayacağız. Kepçeli motoru sana gösteririm arkadaşlar. Bunlar da işte. Bakın. Yanında bir daha var. Arkadaşlar anladınız. Çok inebiliyor böyle arkadaşlar. Kol kaldırma böyle. Evet. Aha. Böyle, böyle. Böyle. Kol kaldırma böyle. Aynı kepçeli motor gibi bizim. Kalkabiliyor. Böyle de iner. Dur böyle de. Ondan sonra bu da indirme kaldırma. Şuradaki şeyi indirme kaldırma. Makineyi koyuyorsunuz, patates sökme. Gördünüz mü? Bak. Bakın durun.
Böyle aşkolar. Aşko değilim de anını. Arkadaşlar şunu unutmuştuk. Böyle şunlar da şu da indirme. Bakın arkadaşlar. Böyle. Var ya. Dur ya. Dur arkadaşlar. Bak. Bu kolu kaldırır. Bu aşağı indirir. Bir daha var işte. Şöyle yapınca aşağı indirir. Şöyle yapınca yok. Şöyle yapınca yukarı gider. Şöyle yapınca aşağı gider. Bir de ne anlatacaktım? Şu piller mi? İçinde piller mi var ne? Ha geldi. Arkadaşlar bay bay.